Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra, uzun bir ara dediğimde bir gün. Ee, bir gün sonra tekrar bir challenge'la karşınızdayız. Biz bu challenge'ı Bilgi Burada kanalından görmüştük. Kardeş kanalımızdan. Biz de yapalım dedik. Ee, altta linkini veririz. Ee, hemen yarışmamızı anlatalım.
Aynen.
Sen anlat.
Ee, ilk önce eşit bardak bardaklarımız var şu gördüğünüz gibi.
İçi su dolu.
Aynen. En hızlı suyu içmeye çalışacağız. En hızlı suyu içemeyen cezalı ödülümüz var, şey var.
Sürpriz.
Aynen, sürpriz.
Sürpriz cezamız.
Aynen.
Ee, bir de suyumuz soğuk arkadaşlar, yani yavaş yavaş yani içmemizi zorlaştırabilir.
Aynen ya. İçme.
<laughs>
Üçten geriye sayacağız, bir dakika. Elini bir çek bir. Böyle tut. Üç, iki, bir, başla. Ben kazandım arkadaşlar.
Ay ya vallahi. Üstüne döktüm mü hiç?
<laughs>
Ya oğlum nasıl iyisin ha? Arkadaşlar cezamızı ben açıklayayım bari.
Açıkla.
Dın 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 dın. Bazıları için ödül olabilir ama benim için bir ceza çünkü çok ekşi.
Limon suyu.
Limon suyu. Arkadaşlar limon suyu ben benim fazla aram olmayan bir şey. Yani benim o kadar şeyim olmayan ilgimli.
Arkadaşlar suyu en önce ben bitireceğim tahmin edememiştim ama tamam yeter.
Yeter mi? Bir baktım çocuk geçiyor.
<laughs>
Arkadaşlar
Hepsi
oğlum sevmiyorum ben limon suyu.
bitirmen lazım.
Kısırda falan olsa çok güzel.
Bitirmen lazım ama.
Arkadaşlar kısır demişken kısa bir duyuru da yapalım, ben bir yırtayım. <laughs> Şey kısır demişken arkadaşlar yemek videoları da çekmeye başlayacağız. Tatlı falan.
Aynen tost. Aynen.
Tost.
Hmm.
Sonra ekler yapacağız. Pasta, ufak pastalar. Her neyse başlıyorum.
Kokusu yok ki limonun, niye?
Kokta bakayım. Burun yakan bir kokusu var. Benim için.
Hepsini bitirmen lazım ama. Kaytarma, iç.
<laughs> Ah, buramda bir şey oldu.
Hadi.
Oğlum ne kadar ekşi ya. Ama bak ben kokundan fazla koymuşum. Şuraya kadar koymuşum.
Tamam hadi iç. Sen. Hadi.
Arkadaşlar şanslıyım.
Ya dik ağzına bir kez ya. Ne olacak?
Sen diker misin?
Dikerim ama şu anda gaza getirme beni.
<laughs> Ya ay dikemez misin? Hadi bir.
Ceza şey olsam ceza ben kazanırsam. Ha, tamam. Tamam.
Su getir koş. Su getir. Boğazım yanıyor.
Kader benim.
Oh, arkadaşlar çok kötü tadı var. Hepsini
İki ben hiçbirine süper oldu.
<laughs> hepsini içince çok kötü. Ee, bir de şöyle bir şey daha yapmak istiyorum. Duyuru. Bilgi burada izlerken baktık ki cezaları tuz. Yani arkadaşlar size şöyle bir kısa bilgi geçeyim. Tuz yemeyin çünkü tuz tansiyonu çıkartır.
Aynen.
Bundan da yemeyin. Kusarsınız. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.